Hoş geldin anneanneciğim.
Hoş buldum.
İzleyenler de hoş geldi.
Hoş buldum. Ne diyeceğim? Hoş buldum mu diyeyim? Ne diyeyim?
<laughs> Nasılsın anneanne?
Bana değil. İyiyim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim çok şükür.
Çok.
Hangi filmleri izliyorsun televizyonda, programları?
Acun'un filmini izliyorum.
Acun'un filmini, Survivor izliyorsun.
Acun Serva izliyorum.
Gönüllüler, ünlüler var orada. Değil mi?
Hangisi bilmem bilmem.
<laughs> Sen hangisini tutuyorsun?
Ben Cemal'in olduğu şeyi bölüm izliyorum.
Gönüllüleri mi, ünlüleri mi? Gönüllüleri tutuyorsun sen.
Evet.
Evet. Onu mu tutuyorsun peki?
Onu tutuyorum.
En çok onu mu tutuyorsun?
Anca onu tutuyorum.
Cemal'i.
Cemal olur mu? Hepsini tutuyorum onların.
He, hepsini, gönüllüleri tutuyorsun.
Evet.
Peki gönüllülerde en sevdiğin kişi kim?
Evet. En sevdiğim kişi, hepsini de seviyorum da en fazla sevdiğim Cemal'le Yasin, bir de Evrin'idir o kızı.
Heh. Evrin, evet.
Evet. O kız çok eziyete giriyor. Her şeye onu sokuyorlar. O top oynattı, o atan top oynattı, top oynattı. O birileri yemek yedi, onlar aç durdu.
Voleybol.
Bu Ramazan gününde ben Acur'a çok ayıp gördüm.
Evet.
Ben Acur'dan onu beklemezdim. Her şeye hayır veriyor. Bir verdi, emsi neydir o? Vallahi yüzüklerin adını unuttum.
Pırlanta.
Fırlantaları verdi, koca karıları sevindirdi.
Evet.
Ben takılmış kadın oldum. O atan sevindim ki anlatamam. Belki de beni gibi umrunda görmemiş o şey yüzüğü, fırlanta yüzüğü. Ancak gördüler, Hazret verdi ama Yasin olmadığını etti Acur. Çok kırıldım.
Ne yaptı Yasin Acun?
Yasin'e kızdı akşam.
Niye kızdı?
Ben ne bileyim neye kızdı, ne işi varsa işte, ne suç işlediyse onu affedecekti bu Ezim hakkında. En Yasin oranın şenliği, oranın yapanı Yasin. Yasin herkesi yana götürüyor.
E peki
Onun kızıyorsa o saçı, beyaz saçı var ya, adını onu diyorum onun.
beyaz saçlı kim?
O neydir o adamlar?
Ha şey, saçlı adamı diyorsun. Mert.
Merdi anca onları tızıklıyor, bağır diye, ediyor ki onları şaşır diye.
Hmm.
Allah kalbine göre de onları düşürüyor, bunları çıkar diye.
Evet.
Fesat olmayacak insan oluyor. Onu gördüm mü sinirlerim oynuyor benim.
En sevmediğin Mert o zaman.
En sevmediğim orada Mert.
Hmm.
Onlar da o küçük adam ne kadar tanıyacak zavallı.
Küçük adam Ersin. Ersin iyi.
Dersin çok heyecan. Her yere yatıyor.
Evet.
Aynı bizim taraf gibi. Bizimkiler değil, her şeye yatıyor.
Evet.
Ama Acur'dan bunu beklemem. Acur o Yasin'i kovmayacak.
Hmm.
Ben ona öyle diyeyim. Ben Tokatlıyım bilirsen. Ben de 88 yaşında, 78 yaşındayım.
Evet.
Acur sen benim evladımın yerindesin. Ay, güzel baktın, ettin ama Acı'ya soktun, Yasin'e soktun, çok kırıldım.
Evet.
Hani olmasın, olmayacak, olmayacak.
Yasin'i kovmasın o zaman. Buradan söylüyoruz Acur Bey'e.
Ama kendini ondaki millet kovarsa o bir şey diyemez.
Evet.
Ama Acur kovmayacak. Benden bu kadar.
Evet.
Çok selamımı söylesin. Hepsine selam söyleyeyim. Kendine de selam söyleyelim. Hayırlı bayramlar, hayırlı oruçlar.
Hadi.
Daha benden bu kadar.
Tamam hadi.